Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hayatımızda derin bir anlam taşıyan ve gücünü hiç yitirmeyen bir atasözüyle başlıyoruz. Azimle çalışan mermer deler. Bu söz sizce ne anlama geliyor? Sadece azmederek mermeri delebilir miyiz? Gelin, bu güçlü sözün arkasındaki sırrı birlikte çözelim. Düşünün, her gün aynı noktaya düşen bir su damlasını. Başlangıçta o sert mermere hiçbir şey yapamaz gibi görünür. Ama gün geçtikçe o küçük damla aynı noktaya sabırla çarpmaya devam eder ve bir gün o mermerde bir iz, bir oyuk açılır. İşte azim budur. Azim, bir hedefe ulaşmak için durmadan, yorulmadan, inançla ve sabırla çalışmaktır. Bu söz sadece fiziksel güçten bahsetmez. Hayatta karşımıza çıkan en büyük zorlukların, en imkansız görünen hedeflerin bile sürekli ve kararlı çabayla aşılabileceğini anlatır. Tarihte bunun sayısız örneği var. Thomas Edison'ın ampulü icat etmeden önce binlerce başarısız deneme yapması onun azminin bir sonucuydu. Veya Michael Jordan'ın lise basketbol takımından çıkarıldıktan sonra bile durmadan çalışması ve basketbolun efsanesi haline gelmesi. Onlar mermeri deldiler. Belki sizin de hayatınızda büyük bir hedefiniz var. Belki bir sınavı geçmek, yeni bir beceri öğrenmek veya hayalinizdeki işe girmek istiyorsunuz. Unutmayın, bu yolculukta karşınıza engeller çıkabilir. Bazen kendinizi yorgun ve umutsuz hissedebilirsiniz. Ama her küçük adım, her deneme, her ter damlası, o su damlasının mermerde açtığı küçük bir iz gibidir. Unutmayın, en büyük başarılar genellikle bir gecede gelmez. Onlar sabrın, kararlılığın ve sürekli çabanın bir sonucudur. Bugün attığınız her küçük adım, gelecekteki büyük başarınızın temelidir. Azimle çalışın çünkü unutmayın, azimle çalışan mermer deler. Eğer bu video size ilham verdiyse, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ilham verici içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.